Arkadaşlar, evet, bugün video çekiyoruz ve ben bu takıma niye geçmişim onu bilmiyorum. Katılmışım. Ama bilmiyorum. Neden katıldığımı Allah bilir diyelim. Evet, video gelecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir de bir de bir de bir de ee, arkadaşlar bir de e, neydi ya? Neydi ya? Benim sevdiğim kızlar nerede Osman? Neyse e, arkadaşlar Minecraft çektim. E, ikisi de aynı zaman yayınlanacaktı. E, yanlışlıkla Brawl Stars'ı yayınlayamadım. E, direkt zaten gelecektir Minecraft. Minecraft'ta birlikte yollayacağım. Bir daha çekeceğim bundan sonra. Bak bunu yollayacağım ilk önce. Sonra Minecraft gelecek ama yarım saat sonra da gelebilir. yirmi beş dakika sonra da gelebilir. Biz ilk önce bir search ile maç yapalım. Girelim. Abba ben sesi unuttum. Neyse sessiz oynayalım. <coughs> Hastayım yine. Çok konuştum ya. Şu Hüseyin Bolt'a benziyor. Şu şu adama. Şu şu şu. şu. Ya bak iki yüz kez öldürünce bir şey olacaksa. Ha, ha. Bana nasıl vuruyorsun sen? Sen bana nasıl vuruyorsun? Dilo. Dilo dilo dilo. Gol! Su! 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 Bir şey yapmamışım. Hemen seslik. Arkadaşlar maalesef böyle yapmak zorundayım. Tamam, kendime geldim. Buna halay şarkısı gibi. Enorni şarkısı nerede? Evet. Ben şimdi Daryl'ı keserim. Daryl, Daryl beni de.
Nerede? Ölüyorum. Ya bak şu sinir oldum.
That's so awesome!
Arkadaşlar ölmek istemiyorum çünkü fulldeyim şu an. Ölüyorum.
Surge, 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 surge!
Sür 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 sür.
I can't even.
Ananın ellerinden öpeyim. Ellerinden öpeyim. Duvar açılabilir miyim? Gol!
Woo!
Bunlar deli dehşet dalarlar şimdi. Deli dehşet. Hadi. Aa! Tut, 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 at, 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 at. Uf, kalenin dibindeydi. <coughs> Ucu ucuna. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Gel kardeş. Arkadaşlar ya. Vallahi kaç gün oruç tuttunuz bilmiyorum ama güzel tutmuşsunuzdur.
Somebody call for Surge!
Ben dokuz gün oruç tuttum. Oldukça az. Biliyorum. Yapacak bir şeyimiz var mı? Yok yani. Ben senin Abi. Çok yavaşım arkadaşlar. Ya amına. Bakın.
Let's party!
Sinir olacak. Ya vurma. Ananı. Ya pis seni ananı. Ya direkt ölmeyin ya.
Somebody call for Surge? Hey!
Ya donuyorum, yavaşım zaten, yavaşım yavaş.
Let's party!
Ya ben senin ultini kurban olayım bak.
Drum roll, please.
Videoyu küfür edemiyorum bak.
It's party
Ama küfür etmeyin arkadaşlar siz de. Toksim yapacağım ya. Sinir oldum.
Drum roll, please. Ba-dum.
Ya yok artık oyun amına koyayım. Ya benim hasarıma ben. Arkadaşlar ben ne yapayım dayı? Orada direkt ölüyorlar. Sonra benim başıma çullanıyorlar sonra ya. Onlar arkada savunurken ben önde niye savaşayım? Al en güçlü rakipler geliyor maşallah, tebrik ederim.
Surge Protector!
Şimdiden yenildik inanıyorum. Başlamanın yarısıdır ben. Kendine inanmak ama inanmıyorum.
Surging Rage! Surge! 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 Party Surge! Surge! Surge!
Protect and serve. Take it easy, bro. Go, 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 go!
Evet. Akşam videomuz sona erdi. Birazcık sinir oldum. Sessiz oynamaya karar verdim. Yapacak bir şeyimiz yok. Aa, sinir hastası olacağım.
Epic.
Arkadaşlar çok videoda bir şey olmadı. Ben yollayacağım. <coughs> Şu anda video yok. Kostüm alayım mı? Kostüm alacağım.
Hot, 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 hot! Hot! Fire starter! Ignite this!
Evet, güzel gözüküyor, o yüzden alayım. Evet, güzel gözüktüğü için aldım.
And the burn.
Yani videoda bir şey olması gerekiyordu arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Videoda bir şey olması gerekiyordu. Arkadaşlar videomuza abone ve like atmayı unutmayın. Bu kişileri ismini göstereyim. Nasıl oynadıklarını. Bakın. Şunun kupasına bakın. Ya yirmi dört bin kupası benim, niye önüme geliyorsun? Diyelim geçelim.
Woohoo!
yirmi bir bin kupa. Benim kendi kupamı göstersem şaşarsınız.
Snack run!
yirmi altı bin kupa.
Let's go!
yirmi altı bin kupa. yetmiş bin kupa. yetmiş bin kupa. Zorladık yine arkadaşlar.
Bot üç çok güzel oynadı. elli bin kupayı anladınız siz. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Siz görmeden önce oynadığım maçlar. Evet. Niye gitti orasını bilmiyorum. <coughs>
Let's party!
Gitti. Oyun beni kıskandı. Evet. Evet. Videomuz sona erdi. Like atmayı unutmayın.